Kazanmak için yapmıyorsan niçin yapıyorsun?
Gerçekten bilmek ister misin?
Evet.
Tamam, gidelim. Drift yaparken cilala parlat diye bir şey yoktur. Yaparak öğrenirsin. Drift'i ilk bulanlar burada dağlarda hissederek keşfettiler. Yani hisset.
Peki söylesene, bu duruma nasıl düştün?
Şu eski Vahşi Batı filmlerinde kovboylar sınıra ulaşmaya çalışır. Burası da benim Meksikam.
Neden arabanla yarışmama izin verdin? Onu mahvedeceğimi biliyordun.
Neden olmasın?
Çünkü bu epeyce para demek.
Param var. İhtiyacım olan güvenebileceğim kişilikli insanlar. Etrafında olmasını istediğin kişiler kim olduğunu gösterir. Ve bir adamın ne olduğunu öğrenebilmenin karşılığı araba feda etmekse tamam. Aşağıdaki şu insanlara baksana. Kurallara uyuyorlar. Niçin? Onları korku yönetiyor.
Peki uymazlarsa ne olur?
Hayat basittir. Seçimini yaparsın ve arkana bakmazsın.